Eğitim Sen olarak <clears throat> bize yer verdikleri için, bizi misafir ettikleri için kendilerine çok teşekkür ederiz. Ve katılımcı arkadaşları ve basındaki arkadaşları artı diğer sivil toplum örgütlerinde aramıza katılan tüm emekli sendikaları 2021 sendikası da dahil olmak üzere temsilcileri de ziyaretimize geldiler.
2021.
Onlara da teşekkür ederiz. Tüm arkadaşların mücadelelerinde başarılı olmalarını dileriz. Teşekkür ederim.
Üstadım, şimdi bu çalışma bizim vatandaşımıza ya da üyelerimize nasıl artı bir katkı sağlayacak, nasıl bir fayda sağlayacak? Biz bu konuda bilgi de almak istiyoruz.
Şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin en büyük sıkıntısı örgütsüzlük. Özellikle son 20-25 yıl içerisinde emekliler de olmak üzere tüm çalışanlar, memurlar da olmak üzere ekonomik anlamda toplumsal anlamda giderek geri düştüler. Yani örneğin 2008'de maaş bağlanma oranları dediğimiz, ABO dediğimiz bir olay vardı. O dönemde emekliler asgari ücretin de üzerinde, 110 katı üzerinde bir maaş alabiliyorlardı. Şimdi ise bırakın asgari ücretin üzerinde maaş almayı, asgari ücretin de yarısına yakın açlık sınırının altında bir maaşla çalışmak zorundalar.
Peki ben burada sözünüzü bölüyorum ama bugünkü şartlarda bir öğretmen ne kadar maaş almalı sizce?
O zaman onu direkt devletin kendisine sormak lazım. Milli gelirden bahsediyoruz. Milli gelir dediğimiz normalde tüm o aynı ülkede yaşayan insanların dengeli bir şekilde paylaşım demektir. Milli geliri böldüğümüzde rakamları söylemeyeceğim. En az şu an 45-50 bin lira arasında olması gerekiyor. Bu emekler için söylüyorum. Ama emek veren emekliler onlardan çok çok daha fazla alıyor. Hatta hiç üretimde katkısı olmayan bazı memurlar, onları şey anlamda söylüyorum, 100-150'nin üzerinde, hatta huzur hakkı aldığı altında 4-5 tane maaş alıyorlar. Yani biri 20 bin lira bile alamazken emekli anlamında diğerleri 200-300 bin lira gibi para alıyorlar.
O zaman şunu diyebilir miyiz başkanım? Olay maaş değil de sanki bir adaletsizlik vurgusu var gibi işin içerisinde.
Yani bu onu siz söylüyorsunuz adaletsizlik varmış gibi, ki adaletsizlik değil, dibine kadar adaletsizlik var. Çünkü her şey haksızlık. Yani emekli dediğin kişi zaten en kötüsü 25-35 yıl arasında çalışıyor. Zamanın o günü koşullarına göre en düşük prim üzerinden bile vermiş olsa şimdi herhalde 8,5-9 bin liraya geçti. Geçen sene 8.500 liraydı. Şöyle bir örnek vereyim. 8.500 çarpı 12 çarpı 25 yılda çarpsanız 2 trilyon civarında bir para yapıyor. Biraz daha fazla. Herhangi bir bankaya götürüp verseniz, deseniz ki benim elimde bu kadar biriken para var. Bununla bana aylık ne verirsiniz? En düşük faizle bile, hadi faiz haramdır diyoruz da faiz demeyelim, getiri diyelim biz bunu. 100 bin liradan aşağı değil. Ama emekli ne alıyor? 20 bin lira. Yani bu ne demektir? 5'te biri bir yerlere gidiyor. Bunun adını uçtu mu dersiniz, buharlandı mı dersiniz, çalındı mı dersiniz, ne dersiniz değil. Adını ben bilemiyorum ama bir emeklinin verdiği hakkıyla çalışarak verdiği paranın 5'te birini bile alabiliyorsa bunun adını sizler koyun. Bu çarpıklığın daniskası demektir. Yani şu an emekliler açlık sınırının altında bırakın yaşamayı, aslında çok yakın bir zamanda birçok kişi açlıktan ölmeye, sokaklarda yaşamaya başlayacak. Bunları göreceğiz. İnşallah biz yanılırız.
Son bir şey daha peki dile getireyim. Asgari ücretin 22 bin lira olduğu bir dönemde peki kamudaki emeklilere tekrardan bir zam yapılması ya da asgari ücreti de karıştırmayalım da emekliler bazında baktığımız zaman normal emeklilik şartlarını yerine getirip de emekli olan vatandaşlar 17 bin lira gibi bir para dahi alamazken yani böyle bir iyileştirmeyi tek taraflı istemek biraz bencillik değil mi sizce?
Buna bence
Yani biz bu bütün emekli platformlarıyla birlikte hareket edip de bunu genele yaymamız daha doğru olmaz mı?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Zaten devletlerin genel yapısı veyahut da yönetenlerin genel yapısı nedir? Kendi varlıklarını sürdürmesi için en büyük olay böl ve yönet olayıdır. Şimdi ister memur, ister emekli, ister tarım işçisi olsun, ister memuru, ister dul yetim, her ne olursa olsun hepsi çalıştığı dönemde belli bir ücret, çalıştığı oranda oraya bir prim veriyor. Yani bunu bilinçli olarak biz
Zafiyetimizden kaynaklanıyor. Farklılaşmayı çok seven bir toplumuz, küçük ayrıntılara takılan bir toplumuz. Bunları aşamadığımız için de sorunlarımızı ne yazık ki aşamıyoruz. Tarafgir olmayı çok kolay kabulleniyoruz. Ortak hedefler ve ortak bir platformda bir araya gelmeye çaba göstersek bile, öyle görünse bile bunu pratiğe dökemiyoruz. Tamamen kaygılarınıza katılıyorum. Haklısınız. Bunu aşmadan da ne yapamayacağız? Bence insanca yaşama koşullarına ulaşmakta zorluk yaşayacağız. Teşekkür ederim.
Şimdi sesim çok net geliyor mu? Aslında şunu anlatmak istiyorum. Bunu da bir hikayeyle çok güzel anlatmışlar. Şimdi bir Ermeni, bir Kürt, bir Türk bir bahçede yemiş kopartıyorlar.
Evet.
Yemiş bağın sahibi bakıyor ki ben diyor üçünü dövemem diyor. Yanlarına gidiyor, diyor ki ya siz hani Kürt de olsan Bir ümmetçilik var, bir Müslümanız.
Aynı dindeniz. Aynı dindeniz. Evet.
Size lafım yok, helal olsun yedikleriniz ama benim Ermeni'ye yediğimden dolayı helal etmiyorum. Ben bunu döveceğim. Siz karışmayın diyor. Dövüyor. O ayrıldıktan sonra sıra Kürt'e geliyor.
Sıra Kürt'e geliyor.
Ya diyor Türkiye sen diyor tamam bizdensin, yiyebilirsin ama bir Kürt gelip benim diyor boğamdan yemez, onu dövüyor. Arkasından da Türk'ü dövüyor. Bunlar bir araya geldiği zaman dehşet şu cümleyi kuruyorlar. Biz bu Ermeni'yi dövdürtmeyecektik.
Sırrı Süreyya'yı analım. Allah rahmet eylesin. Çok güzel anlatıyordu bu hikayeyi.
Sarı hikayesi var. Bir de benzer.
Evet. Buna benzer.
Sarı öyküsü vermeyecek.
Şimdi şunu anlatmak istiyorum. Bakın ben kameraman değilim. Ben kendim özümde mali müşavirim.
Evet.
Sırf şu ülkeye, şu vatana hizmet etmek için yapıyorum bunu.
Evet.
Bursa Meydan Gazetesi'nde yazıyorum. Size kartımı verdim. O gazetelerin tamamında yazılarım mevcut.
Evet.
Kameramla çekiyorum. Bunları haber haline getiriyorum.
Hı?
Bunları vatandaşa bir şeyler anlatabilmek için, gerçeği önlerine serebilmek adına yapıyoruz. Yani kimseyi sorgulamıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Beline silah takmadığın, koymadığın müddetçe, gidip de birini vurmadığın müddetçe düşünce serbestisinin olmasını biz de çok arzuluyoruz. İsteyen istediği şeyi düşünebilir, hiç önemli değil. Ama ve lakin Sayın abimizin de yaptığı gibi olursa o zaman biz gazetecilik yapamayız.
Yok, normal.
Yani biz bu fikirlerimizi ortaya koymamız lazım ki sizin yani bu işteki gerçek amaç, gaye nedir?
Evet.
Yani sadece işte Emekliler Türkiye Meclisi'ni Türkiye'ye tanıtmak mı? Gerçekten faydalı olmak mı? Biz bunları bilebiliyoruz. Aksi takdirde hiçbir sonuç alamayız, değil mi?
Doğru, doğru.
Şimdi burada ben bir şey belirtebilir miyim?
Tabii.
Tabii tabii.
Buyurun alın mikrofonu.
Şimdi emperyalist sınıfların amacı böl parçala yönelt.
Mikrofonu alın.
Burada sendikaların çokluğu çok şey değildir yani.
Allah razı olsun. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Böl parçala yönelt.
Çokluk demek çok güç demek değil.
Şimdi sendikaların veya örgütlenmenin bir zararı yok.
Gücün dağılması demek.
Ne kadar çeşitli olursa o kadar olur. Eylemde birlik, ajitasyonda serbestlik olmadığı müddetçe biz böyle hep şey yaparız. Ama eylemde birlik, ajitasyonda serbestliği bırakıp bir araya gelip herkes kendi derdini anlatmaya gerekirse ve emeğimizi, hedefimizi birlik olarak ararsak daha farklı olur. Yani sendikalaşmanın, örgütlenmenin çoğunlukta bir zararı yok, fayda var. Ustalar ne demiş?
Şimdi
Bir çiçek açsın, bin fikir tartışsın. Bunun için bizlere çok olmakla çok fikir üretiriz, çok şeyler yaparız. Başarıya da eylemde birliğe gitmeye hedefleriz. Şimdi hepimiz daha evvel Ahmet, ben yurt dışında yaşıyorum ama Türkiye'de emekliyim.
teşekkür ederim. Kendinizi de bir tanıtır mısınız bu arada?
Genelde ve emekli kardeşlerime destek olmak için ve kendi çocuklarımın geleceği için sendikaya katılmaktayım.
Evet. Bitirelim hocam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani.